Zo, dat is geen eieren.
En nu ik. Nu ik.
Nog eentje, pak nog eentje zelf.
Oké.
Een beetje aan deze kant. Waar jij wil, doe maar. Wow. Heel goed, zeg. Allemaal door de helft gaan.
Hier, ik heb het zelf gesneden.
Nee. Want die gaat open, hè, die ei. Die ei heb ik
Yoğurt, pul biber, kraker, bir de tost aparatında ısıttım. Ay sulu. Düştü bile. Sulu biber. Karnım acıktı bayağı. Karnımı doyurmak için işimi bitir, yani iş bitmez de yapmak istediklerimi yaptım yukarıda arkadaşlar. O yüzden akşam saati yemek vakti geldi. Yemek pişirmedim. Kaya çocukları gezmeye götürdü. Çok güzel. Ben de şimdi yemeğimi yiyip annemgile doğru gideceğim. Sonra çocuklar gelince de aa, burada bir şey sanki siyah bir şey olmuş. Görünüyor mu? Aynada görünce. Kaya sonra gelince de çocukları getirecek. Bugün son gün şey var. Luna Park var. Bizim şehrimizde bu hafta bir haftalık Luna Park kuruldu. Ve bugün de son gün olduğu için çocuklarla bir şeyler tatlı yemeye gitmek istiyorum. O yüzden şimdi yemeğimi yiyip annemgile gittikten sonra da bakalım çocuklar kaçta gelecek. İnşallah zamanında gelirler. Çok da geç olursa da fark etmiyor. Zaten tatil, bir de akşam olunca daha da keyifli oluyor aslında. Sonra kız kardeşim gelecek. Türkiye'den geldiği için şu aşağıya ve yukarılara tam olarak istediğim gibi o da gitmedi ama anlatırım sonra. Aşağıya da perdeleri getirecek. Perdeleri hemen takabilirim. Yukarıya daha korneçler alınmalı ve takılmalı. Keşke buraya gelirken korneçleri taksaydım. Şimdi hemen perdelerimi takardım ama öyle hiç önden düşünemedim arkadaşlar.
Ben şimdi yemeğimi yiyip sonra da annem gittikten sonra. Aa, bakın burada kim ne bakıyor arkadaşlar. Annem de benim vlogumu açmışlar. Sağ olsunlar, benim vlogumu izliyorlar. Şimdi annem de şey yapmış. Sarma yapmış. Şimdi ben bunu pişirmeye koyacağım. Çünkü çocuklar Belçika'dan geleceği için hazırlayayım. Öylece çocukların yemeklerini atıştırırlar. Aslında şey getirmiştim, şu sosisli, salçalı sosis yapacaktım. Neyse, bunu da yarına, makarna kolay yemek olsun diye. Ama bunu yapmayacağım. Şimdi annem zaten sarma sarmış. Sağ olsun. Ne dökecektim anne üzerine? Başka? Zeytinyağı, su, tuz. Tamam. Oh. Aa, zaten bu buz. Zaten şey olur zaten. Neyse bir açalım mı? O ne? Uzağa açıyorum. Şu yakını açalım da. Hadi bakalım, akşam yemeğimiz gezmeden önce, gezmelere gitmeden önce sarmamızı yiyelim. Öyle dökelim. Su dökelim arkadaşlar.
Melek, kom dan.
Birazcık daha. Canlar. Neyse.
Hij is kritisch, man, kok.
Aa. Şu an ya hepsi kritis çünkü programın adı kritis. Ya. Biz burada bahçemizin fasulyelerini toplamıştık. Şimdi de Ayşegül bacım, kardeşim buradayken ayıklıyoruz. Sonra da birazcık birazcık biberimiz de çıktı. Acı mı acı, tatlı mı tatlı, hepsinden var. Sonra da şimdi çocuklar gelecek diye bekliyorum ama
Zaman geçmiyor.
zaman geçmiyor. Saat 10'a geldi. Şimdi ondan sonra da gitmek de bir bayağı geç olduğu için belki gitmek istemiyorum dersem olmaz.
Melek, wat is
O yüzden şimdi bir 5-10 dakika sonra gelirler inşallah. Şu fasulyeleri de o arada yapmış oluruz. Kardeşim de, o da burada. Şöyle ayıklıyor. Canım bacım benim. <laughs> Öyle misafir geldi anneme. Birlikte oturup. Öbür kardeşim de şeye bakıyor, televizyon izliyorlar. Kevser de şeyde, o da Luna Park'tan geldi işte. Neler yemiş neler.
Keyifçimiz. Prensesimiz.
Patates kızartması, churros yemiş. Ben sadece churros için gitmek istiyorum. Çocuklara babalarıyla zaten önceden bilmişlerdi. Kermese gitmişlerdi. O yüzden ben bir yere değil, sadece churros yemeye gidip yani gidip eve gideceğiz inşallah. Gezip geleceğiz.
Love you. Ronaldo, kiss Ronaldo.
Kaç kere döndük biz arabayla? Bir, iki, 7 kere döndük galiba.
Ik denk 7 keer.
7 kere arabamızla park.
Mama, je mag alleen maar de bollen aan.
Oh. Oh, kırmızıları tutacağız. Alleen de ballen. Oké. So, yes.
En ook de blinklings.
Oh. Can. Ja.
En ook de blinklings.
Tamam. 2-3 defa dolaştık, dolaştık, dolaştık. Arabamıza park yeri bulmak için. Hiçbir şey bulamadık. Sonunda bulduk.
Ik ga bij mama.
Şimdi de gidiyoruz. Çünkü karanlık olduğu için fazla iyi görünmüyor gördüğüm kadarıyla kamera. O yüzden şimdi geldik.
Ik heb zo koud.
Kermise gidiyoruz. Evet, üşüdük. Biraz hızlı koşarsak sıcak olur.
Kom, ga rennen, toe.
Gel. 1, 2, 1.
En dit is de laatste dag. En dan een andere dag met jou ging.
Ja.
Wacht even kijken.
Ma Can, bu bence sadece büyükler insanlar için. Büyük insanlar için.
Ik wil een chaos, ik wil chaos, ik wil chaos.
Welke?
Ik chaos.
Bir kere bunu deneyeceğiz. Ceylin, seçtin mi hangisini? Mario of deze? Okey, anladın mı nasıl oynanacak?
Ja, je moet, ja, kijk daar.
Buraya tam 10.000 yapacaksın. Ja.
Hoeveel?
Precies op 10.000 moet je stoppen. Okey, deniyoruz. Dadelijk dur. Een spelletje spelen. Basalım Ceylin, 1 euro ya.
Bas. Goed opletten. Nog een keer. Bij 10.000 moet hij stoppen. Hè? Je kan ook van tevoren stoppen. Kijk zo. Nog een keer. Doorgaan. Ha, één keer kan je stoppen. Tamam, onu öğrendik. Bir daha yapalım, tamam mı? Tamam, bir daha yapıyoruz. Tut bir. Telefonumu tut. Nog één keer proberen en dan doe ik niet meer drukken, ja? Nog een keer. Can niet doen, abla yapacak. Dur. Ceylin yavaş, stilte. 10.000 stop, hè? Aa, olmadı. Tamam, gelin. Gel. Ceylin gel.
Zachte kerst.
Lekker. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Nereye biniyoruz Can? Hadi gidelim. Gel, gel. Dat was erg laag, hè, jongens. Can.
Ja.
Oğlum aman dur elimizi. Oh my God.
We gaan vallen alsjeblieft.
Oy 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 Can bizi biliyordu.
Als hij heel snel ging. Ja, hij moet sneller.
Ya nasıl yapacağız?
Dat is sneller.
Woo!
Oh, kijk naar beneden.
Ya görüyorum çok yüksekte. Ay duruyor yavaş.
Ah.
Oh my God.
Nee.
Ne durmasın. Korktuk.
Nee, hij gaat toch niet stoppen?
Ne ne ne. Durmuyor, durmuyor.
Ik schrok kijk.
Sakin oluyoruz, durmuyor. Can iyi misin?
Si, si, si.
Si. Woo!
Een mesje. Mama. Help me!
Tamam, artık inelim inşallah ya. İniyoruz toch? İniyoruz.
Oh mijn god, er is iemand boven.
Ja, we gaan eraf. We gaan eraf. Ja, iniyoruz. Arkadaşlar, bugünün vlogu da bu kadar olsun. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Çok geç oldu. Bu hafta birazcık daha geç yatıyoruz. Çünkü havalar çok güzel. Ne yapalım? Güzel havada da günümüz daha uzun sürüyor. O yüzden çocuklarla eğlenceli Luna Park'a gittiğimiz için çok mutluyuz. Son anda bir yere binmeye karar verdik ve gerçekten çok heyecanlıydı.
Het was echt heel eng.
Çok gel arkaya gelirsen.
Hij ging stoppen.
Evet, tam üstü gel Ceylin, buraya gelirsen oradan görünüyor. Çok üstte böyle çıktı, sonra birden durdular. Ondan sonra biz ne yaptık Ceylin? Korkmaya başladık. Bayağı bir dakika kesin yukarıda bekledik. Dedik Allah, biz neden dönmüyoruz, inmiyoruz aşağı, değil mi Ceylin? Was echt korktuk yani.
Anne, kom.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni bir vlogda görüşürüz.
Dag.
Hoşçakalın.
Like.